Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nerede kalmıştık hatırlıyor musunuz?
Kesirlerde.
Evet, kesirlerde kalmıştık. Devam edelim o zaman kaldığımız yerde. Neydi sorumuz? Elif altı eti pufun iki bölü altısını kardeşine vermiştir. Ben sizin için eti puf getirdim. Bakın. Bu Elif'in eti pufları. altı tane eti pufu var. Ne yapıyorduk? altı parçaya ayırıyorduk, hatırlıyor musunuz? Şöyle. Eşit altı parçaya ayırıyorduk. İki tanesini kardeşine vermiş. Hatırlıyor muyuz?
Evet.
Yani iki tanesini kardeşine veriyor ve kaç tane kalıyor?
Dört tane.
Dört.
Evet. Bu neyimiz oluyordu? Birim kesirimiz değil mi?
Evet.
Evet.
Birim kesirimiz bir bölü altı.
Bir bölü altı.
Birim kesirimize bir tane eti puf düşmüş. Yani bir, iki, üç, dört tane eti pufu kalıyor. Şimdi diğer soruya bakalım. Emine neresinden kırk sekiz tane elma almış? kırk sekizde sekizini okula getirmiş. Emine okula kaç tane elma getirmiş? Ne yapıyorduk çocuklar? Yine bir dikdörtgen çizelim mi?
Evet.
Kare.
Evet.
sekiz eşit parçaya ayırıyorduk değil mi?
Evet.
Evet.
Kaç tanesini okula getirmiş? Yani üç tanesini değil mi?
Evet.
Evet. Üç tane.
Şöyle.
Hani üç tane bir kesin.
Şimdi çocuklar birim kesirimize kaç tane elma düştüğünü nasıl bulabiliriz? Birim kesirimize kaç elma düştü? sekize bölmüştür. Bütün kırk sekiz.
Çıkartarak.
Bütünümüz kırk sekiz.
Kırk sekizde üç çarparız.
sekize ne yaparız?
Böleriz.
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 Aferin Asya. Yani birim kesirimize ne düşer?
Altı.
Altı.
altı. bir bölü sekizimiz, birim kesirimiz altıya eşitmiş. Peki kaç elma getirmiş? üç bölü sekiz idi değil mi? Hepsi altı.
Evet.
altı artı altı artı altı. altı kere üç.
On sekiz.
on sekiz tane. Evet, doğru. Zaten bu konuyu biliyordunuz hepiniz. Silgi arıyorum. Şimdi tahtada benimle kim soru çözmek ister? Gülsüm.
Ben mi yazayım, yazmak ister misiniz? Yazayım ben. Şimdi Hilal varmış. Hilal kümesten yumurta toplamış. Kaç yumurta? yirmi sekiz yumurta toplamış. yirmi sekiz yumurtanın üç bölü yedisini yanlışlıkla kırmış. Hilal'in elinde kaç yumurta kalmış? Evet Gülsüm, düşündün mü?
Evet.
Yapabilir misin bize? Ne yapıyorduk?
Ee, şimdi e, yediye bölüyoruz.
Neyi? Bütünümüzü değil mi?
Evet, bütünümüzü yediye bölüyoruz.
Yani yirmi sekizi. Dikdörtgenleri karelere eşit bölelim yine. Bölebilir misin yediye?
Evet.
Evet. Hı hı.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, aferin, çok güzel.
Şimdi bunun üçünü e, kırmış.
Evet, üçünü kırmış. Hı hı.
Şimdi e, bunların hepsi bu bir bölü yedi, bir bölü yedi, bir bölü yedi, bir bölü yedi, yedi, bir bölü yedi.
Evet, birim kesirlerimiz. Evet.
Bunların hepsi bir bölü yedi. Bunun üçünü kırmış. Şimdi yirmi sekizi bizi yediye bölüyor.
Evet, doğru. Yani birim kesirimize ne kadar düşüyor? yirmi sekizi yediye bölüyoruz.
dört çıkıyor.
dört, evet. Yani dört,
dört, sekiz, on iki.
on iki tanesini kırmış. Kaç yumurtamız vardı?
yirmi sekiz, yirmi sekizden on iki çıkar.
Evet.
sekizden iki çıktı, altı kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı.
Evet. Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Çok teşekkür ederiz. Anladınız mı? Anlaşılmayan bir nokta var mı?
Yok.
Ne yaptık? Bir çokluğun, yumurtanın, eti pufun basit kesir kadarını bulduk. Yani iki bölü altısını, üç bölü yedisini. Bir oyun oynayalım mı sizinle?
Evet.
Evet. Şimdi ben sizin için buraya modeller koyacağım. İki tane gönüllü seçeceğim. Gel Asya, gel Talha. Şimdi siz karşılıklı geçeceksiniz. Kağıt kalem de vereyim ben size.
Ben size soru okuyacağım. Şöyle. Siz sorunun çözüm modelini, mesela burada yaptık ya, üçünü boyadık. Mesela burada ikisini boyadık. Onu bulacaksınız ve soruyu söyleyip modeli kaldıracaksınız. Anladınız mı? Anladınız mı?
Evet.
Tamam, o zaman soruları okuyayım. Kaan iki yüz elli kilometrelik yolun iki bölü beşini gitmiştir. Kaan'ın kaç kilometre yolu kalmıştır? Kalem kağıtla yapabilirsiniz orada. Kaan iki yüz elli kilometrelik yolun... Defterimi gördünüz mü çocuklar? Siz devam edin. Evet, iki yüz elli kilometrelik yolun iki bölü beşini gitmiş. iki bölü beşini. Mesela ne yaptık? yirmi sekiz yumurtanın üç bölü yedisi, iki yüz elli kilometrelik yolun iki bölü beşi. Yapıyor musunuz sizler de? Evet. Bilenler söylemesin. Ne kadar gitmiş? Evet Asya.
Evet.
Efendim? beş parçaya ayırıp ne kadar gitmiş oluyor? iki yüz elli kilometrelik iki bölü beşine gitmiş. Ne kadar gitmiş? İlk kaldıran kazanıyor. iki yüz elli kilometrelik yolun iki bölü
Beş bölmüş.
iki bölü beşi. Şimdi yapalım mı tahtada?
Olur.
Alalım. Ne yapıyoruz? iki yüz elli kilometre değil mi? iki yüz elli kilometreyi beşe bölüyoruz. Hatırlıyor muyuz? yirmi beşin içinde beş.
Beş.
beş defa. Ne yapıyor buradan? elli yapıyor değil mi?
Yani ya.
Yani birim kesirimize ne kadar düşüyor? elli düşüyor. Ne kadarlık gitmişti? iki bölü beş.
İki bölü beş.
Yani iki tane elli. elli artı elli kaç? yüz yapar, evet. Teşekkürler. Yerinizde oturabilirsiniz daha. Diğer soruya, evet aferin Yusuf, doğru yaptın. Diğer soruya Hatice gel. Başka gelmek isteyen? Diğer Hatice. Gel Gülsüm.
Şimdi çocuklar, geç sen. Modelleri buraya koydum. Soruyu okuyacağım. Sorunun cevap modelini seçeceksiniz ve kaldıran soruyu cevaplayacak. İlk kaldıran kazanıyor. Osman on altı dilim pizzasını üç bölü sekizini yemiş. on altı dilim pizzasının üç bölü sekizini. Osman ne kadar pizza yemiş? Evet.
Cevap altı.
Evet, aferin. Alkışlıyoruz o zaman arkadaşlar. Şimdi çocuklar, geçebilirsin Gülsüm, teşekkürler. Ee, Hatice. Şimdi Osman ne kadar yemişti? üç bölü sekizini yemişti, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki eğer Kübra dört bölü sekizini yemiş olsaydı, yani üç bölü sekiz, dört bölü sekiz. Kalem alayım. Yani Osman üç bölü sekiz, Kübra dört bölü sekiz bir pizza yemiş. Hangisi daha fazla yemiş? Evet.
Üç bölü sekiz.
üç bölü sekiz mi fazla yemiş? sekizin üç tanesini yemiş, sekizin dört tanesini yemiş. Evet Kübra.
Sekize böldüm.
Evet. Hatırlıyor musunuz ne yapıyorduk? Büyüktür, küçüktür. Bu durumda böyle yapıyorduk değil mi?
Evet.
Böyle çekince küçük harfi küçüktür, B harfi büyüktür.
Evet.
Hatırlıyoruz değil mi? Küçük, büyük, kucaklar.
Evet.
Bununla ilgili size bir şey hazırlamıştım ama bunu açamıyorum. Tam hayal eder misin? Evet. Görüşürüz. Teşekkürler. Şimdi çocuklar, bakın yine aynı şekilde sekiz eşit parçaya ayrılmış. Ben yedisini yemişim. Bunu bir pasta olarak düşünelim. Ben yedisini yemişim. Asya dördünü yemiş. Hatice ikisini yemiş. Ben daha fazla yemiş oluyorum. Böyle sıralıyorum. Yani fark ettiniz mi? Paydaları eşit olan kesirler. Hepsinin paydası eşit. Kesirlerde payı büyük olan her zaman daha büyüktür. Çünkü daha fazla pay alıyor kendisine, değil mi?
Evet.
Hatırlıyorsunuz zaten sayı doğrusunda da görmüştük bunu. Bileşik kesirlerde de aynı şekilde. Bakın altı on iki parçaya ayrılmış. Burası dokuz bölü altı, burası on bölü altı. on bölü altı yiyen mi daha fazla yer? dokuz bölü altı yiyen mi?
On bölü altı.
on bölü altı, aferin. Hadi gelin sizinle birlikte kuzuları yerleştirelim. Kuzuları büyükten küçüğe doğru yerleştireceğiz. Yapmak isteyen Ömer Raşit.
Evet.
En çok
O en büyük. Hı hı. Kareye getiriyorsun. Evet, aferin. Asya. Evet, en büyük olan on üç bölü dokuz mu büyük, on iki bölü dokuz mu? Evet, aferin Asya. Hatice. Evet, teşekkürler. Şimdi kurbağalara bakalım. Çıkmak isteyen var mı? Evet, Gülsüm. Şimdi büyüktür küçüktür işaretimizi kurbağaların arasına yerleştireceğiz Gülsüm. Yani otuz iki bölü otuz yedi mi büyük, doksan üç bölü otuz yedi mi?
küçüktür olacak.
Evet, yapabilirsin. Yapayım mı ya da? Aferin. Ee, gel canım. Yap bakalım. Yapayım ya da. Aferin. Semih sen gel. Ne yapıyoruz? doksan dört bölü otuz dokuz, doksan yedi. Evet, aferin. Kübra sen gel. Ve evet, doğru. Hepinize çok teşekkür ediyorum çocuklar. Anlamadığınız bir nokta var mı?
Hayır.
Hayır. Şimdi size küçük biraz evde canınız sıkılınca yapacağınız etkinlik ödevi dağıtacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim herkese. Benim dersim bu kadar.